Dünyanın Nizamı. Yazan Ömer Seyfettin. Bir genç kızın hatıra defterinden kopya edilmiştir. Bir ay geçmeden fikrim değişti. Ama öyle yavaş yavaş değil, birdenbire. Bugün anneme hak veriyorum. Dünyanın düzeni bozulmayacak. Ben de her kız gibi mutlaka bir kocaya varmalıyım. Hani kesin kararım? Gülmekten katılıyorum. İstemem, istemem, kocaya varmayacağım. Niçin? Niçinse niçin? İstemem, istemiyorum. Acaba bu densizliklerime sahiden inanıyorlar mıydı? Deli gibi kalk, zavallı horozu öldür, sonra erkeklerin tabiatı esas itibarıyla bu hayvana benziyor diye ölünceye kadar kocaya varmaktan vazgeç. Olur iş değil. Ben hakikaten biraz şey, haydi neyse söylemeyeyim. Fikrimin birdenbire değişmesine yine bu öldürdüğüm horozun hayali sebep oldu. Evvelki gece müthiş bir kabus geçirdim. Kabus ile rüya arasındaki farkı bilirim. Rüyada insan serbesttir. İstediği gibi hareket edebilir. Bir dereceye kadar iradesine sahiptir. Fakat kabus, insan kımıldayamaz, ağzını açamaz, sesini çıkaramaz. Benim geçirdiğim kabus rüya ile karışıktı. Horozu karyolamın ayak ucuna konmuş gördüm. Ağzında peynir topacı gibi bir şey tutuyordu. Dikkat ettim. Sırtına vurup öldürdüğüm taş bunu kaldırdı. Üzerime fırlattı. Korkunç bir gürültü. Sanki bir dağ yıkıldı. Haykırmak istedim. Nerede? Nefes bile alamıyordum. Gözlerimi kapamak istedim. O da mümkün değil. Horozun gözleri ateşten bir mercan gibi kıpkırmızı parlıyordu. Keskin keskin, uzun uzun öttü. Her ötüşünde titriyordum. Sonra tıpkı bir insan gibi kalın sesli, gürbüz bir muharip gibi, bir evvel zaman bahadırı gibi bana sordu. Niye beni öldürdün? Ben öldürmedim diyecektim. Dilimi oynatamadım. Korkudan donmuş, taş olmuştum. Fakat o benim aklımdan geçen cevabı işitti. İnkar etme dedi. İşte haberim olmadan sırtıma attığın taş. Fakat niye beni öldürdün?
Cevap veremiyordum. Karşımdaki büyüyor, büyüyor, adeta bir dev haline giriyordu. Hiddetle söylenirken oynattığı kanatları o kadar muhteşem, o kadar iriydi ki hemen hemen tavanı kaplıyordu. Kabarık göğsündeki parlak kıvılcımlı tüyleri altından bir zırh gibiydi. Sivri gagasından kelimeler çıkarken sanki birer ok oluyordu. Üzerime atılacakmış gibi çırpınarak, kanatlarını çırparak laflar söylemeye başladı. Demir pençelerinin altında karyolam zangırdıyor, sanki bir zelzele her tarafı sarsıyordu. Niye beni öldürdün? Susuyorsun işte. Hain kız, sen benim güzelliğimi çekemedin. Gördün ki ben miskin tavukların hepsinden güzelim. Altın mantom var, güneşten parlak gözlerim var. Aslandan kuvvetliyim, kümesin beyi, efendisi, kralıyım. Söylerken sanki insanlaşıyor, çizmeli, tuğlu, sorguçlu, miğferli bir savaşçı oluyor. Bu sorguçlar, miğferler, silahlar, kalkanlar, kılıçlar eriyerek tüy, kanat, gaga, bu kanatlar, bu ibik, bu mahmuzlar kılıçlardan, kalkanlardan pek çok korkunçtu. Evet, bu güzel, gayet güzel bir ejderhaydı. Ben dalgalana dalgalana karşımda değişmesine bakarken susmuyor, yine söyleniyordu. Büyükleri küçükler, zenginleri fakirler, kuvvetlileri zayıflar, güzelleri çirkinler çekemezler. Sen de benim güzelliğimi çekemedin, sen çirkindin, ben güzeldim. Hayır, hayır, senin güzelliğinin önemi yok. Ben zavallı tavuklara ettiğin zulümlere kızdım diye haykıracaktım, sesim çıkmadı. Ama kafamdan geçen cevabımı o yine işitti. Tavuklara zulüm mü? Hay aptal kız, hay diye tıpkı bir insan kahkahasıyla odayı çınlattı. Tavuklara zulüm ha! Bu zulüm tavuklara lütuftur, nimettir, lezzettir. Onlar dövüldükçe sevinirler. Gagalandıkça neşeleri artar. Benim nazarımın altında birbirleriyle ne kavga ne gevezelik edebilirler. Ben olmadım mı yumurtlamayı filan bırakırlar. Hepsi iğrenç birer obur kesilirler. Bir solucan, bir böcek için onu yirmisi boğuşmaya başlar. Ne vuran, ne döven, ne dayak yiyen, ne bulunmuş şeyi kapan bellidir. Kısacası bir curcuna. Ama boğazları doydu mu yine hepsi neşesiz olur. Birer köşeye çekilir, pineklerler.
Fakat rahat ederler demek istedim. Rahat ne demek? Tembellik, miskinlik. Uyanık uyumak. Diriyken ölmek değil mi? Rahat, rahat. Yorgunsuzluk rahat, dünyanın en ağır azabıdır. Tavuklar ben yokken değil, asıl ben varken rahat ederler. Hayır, hayır, hayır işte demek istedim. Güzel ejderhanın gözleri hiddetten tekrar tutuştu, ibiğinden kırmızı alevler çıktı. Mahmuzları çatırdadı, kanatları bir şimşek gibi aydınlıklar saçarak gürledi. Sanki binlerce metreden üzerime atıldı. Haykırdım. O vakit kabus bozuldu, rüya başladı. Bu kocaman horoz saçlarını yoluyor, bu kocaman horoz saçlarımı yoluyor, üstümü başımı didik didik ediyordu. Kafamı gagasının çift uçlu bir hançer gibi deldiğini, pençelerindeki tırnakların omuzlarıma, kaburgalarıma saplandığını duyuyordum. Kendimi karyoladan aşağı attım, kapıya doğru kaçarken beni yine tuttu. Gagasıyla havaya kaldırdı. Tıpkı pamuğa yaptığı gibi yere çarptı. Boynumu halıya sürtüyordu. Haykırıyordum. Gece kandili birdenbire sönmüş, oda zifiri karanlık kesilmişti. Ateşten bir canavar gibi yalnız horoz parlıyor, altın kırmızısı alevler duvarlarda uçuşuyordu. Bağırıyordum, beni öldürüyordu. Uyandığım vakit ter içindeydim. Kim bilir ne kadar çırpınmışım. Yorgan aşağı düşmüştü. Baş yastığımın bir tanesi göğsümdeydi. Saçlarım dağılmıştı. Hele vücudum adeta kımıldayamıyordum. Sanki bütün kemiklerim kırılmış. Fakat ne tatlı, ne hoş, ne ruhani bir ıstırap. Ya Rabbi! Bu korkunç rüyaya tekrar dönmek ihtimali olduğunu bilseydim, hemen gözlerimi kapayacaktım. Hakikaten acının, korkunun, zulüm görmenin, dayak yemenin, gagalanmanın, didiklenmenin pek başka bir lezzeti var. Mazlumun duyduğu bir lezzet ki zalim bunu hayal bile edemez. İstemeye istemeye altüst olmuş yataktan kalktım. Aşağı inerken balkona saptım, dirseğimi kenara dayadım, dalgın dalgın bahçenin perişan haline bakmaya başladım. Burası tamamıyla bir harabeydi. Ne vakitten beri tavuklar yumurtayı kesmişlerdi. Duvar diplerinde kötürüm gibi yatıyorlar, daha henüz sabah olduğu halde sanki uyukluyorlardı. Sebepsiz bir yeis, bir keder, bir soğukluk, bir ölüm soğukluğu içimden. Demek eski şen hayat, eski gürültü, eski hareket hep horozdanmış dedim.
Özümle beraber hatıram da açıldı. Kümesin bir aylık tarihini aklımdan geçirdim. Tavukların dirliği düzeni hakikaten bozulmuştu. Vaktiyle kümese girmiyorlardı. Horoz sağken dövüşmezlerdi. Şimdi birbirlerinin gözlerini oyuyorlardı. Bunlara bir baş, bir efendi, bir kral lazımdı. İşte kümes horozsuz kaldı mı perişan oluyordu. Ben sözde tavukları semirtmek için zavallı zalim efendilerini öldürmüştüm. Halbuki onun zulmü aynı lütufmuş. Biraz semirdiler ama hepsi son derece arsız, yüzsüz, hırsız, tembel oldu. Yumurtlamak kalktı, gıt gıdak sesleri kesildi. Yarın mutlaka bir horoz bulmalıyım diyordum. Yine dayak, gürültü, hareket başlayınca bu sersem, bu dağınık hayvancıklar bir yere toplanacaklar, uykuyu, uyuklamayı, pineklemeyi bırakıp güzel güzel yumurtlamaya, civciv çıkarmaya koyulacaklardı. Hayatta yani mutluluk da bundan başka bir şey miydi? Ne yapıyorsun orada? Başımı çevirdim. Annem, üşüyeceksin böyle çırılçıplak, sabah rüzgarına karşı dedi. Şey, ne? Düşünüyordum ki, ne düşünüyordun? Kümesin düzenini bozmak olmayacak. Ne demek bu diye hayretle yüzüme baktı. İzah ettim. Bir horoz lazım anne. Tavuklar işte bir aydır yumurtayı kestiler. Şu rezalete bakın, yatalak gibi uzanmışlar. Hepsinin gözleri bahçe kapısında. Yemden başka bir şey bilmiyorlar. Annem, pekala, babana söyler aldırırız bir tane dedi. Ama üşüyeceksin. Çabuk haydi içeri gir. Arkana bir şey al. Arkama bir şey almak mı? Heyhat! Hararetten yanıyor, tutuşuyordum. Sabahki kabus beni ateş içinde bırakmıştı. Hala, evet hala saçlarımın dibi, alnım ter taneleriyle sırılsıklamdı. Balkondan içeri girdim. Yukarı giderken kendimi tutamadım. Anneme döndüm. Yalnız kümesin düzenini değil, başka düzenleri de bozmamalı dedim. Annem anlamadı. Yüzüme dikkatli dikkatli baktı. Dünyanın düzenini de bozmaya gelmez diye bir kahkaha attım.
Yukarı kaçtım. Şüphesiz ne demek istediğimi anladı. Şüphesiz arkamdan "Deli kız, deli kız" diye gülümsedi. Şüphesiz ince uzun kaşlarını yukarıya kaldırarak ukalalık edeceği zamanlar yaptığı gibi yavaş yavaş başını salladı. Evet, dünyanın düzenini bozmaya gelmeyecek. Yani, yani işte, işte horozsuz kümes mezarlığa benziyor vesselam.